Heyhat, heyhat! İnsanları geleceğe dair düşleri helak etti. Söz var, amel yok. Bilgi var, sabır yok. İman var, yakin yok. Vakit geçmeden bir an evvel yapılması gerekenleri yapalım. Gafletle geçen günlerden çok sakınalım. Günahkar birinin, "Ey Rabbim, ne olur hayırlı ameller işlemek için beni dünyaya yeniden gönder" deyip kendisine cevaben "Artık çok geç" deneceği gün gelmeden önce yapılacakları yapalım, sakınılacaklardan sakınalım.